Ülke geneline baktığın zaman ne görüyorsun?
Ya ülke geneline baktığım zaman tamam, pahalılık, ekonomi, sıkıntılar var. Bu bir gerçek. Pahalılık da var, ekonomik sıkıntılar da var ama bakıyorsun abi şimdi mesela Tahtakale'den geliyorum.
Tamam. Hı.
İnan sana iyi inansan yere düşmez. Otoparka gidiyorum, geçemiyorum arabadan. Yoldan arabadan geçemiyorum. Tamam, sıkıntılar var, pahalılık, ekonomi ama abi inan sana.
Tahtakale dediğim piyasa nasıl bir piyasa biliyor musun? He?
Ya tamam, burası turistik, turistik tamam.
Türkiye'nin 81 vilayetinden, çevremizdeki bütün Türkiye Cumhuriyetlerden, Arap ülkelerinden toptan alışveriş etmek için insanlar geldiği bir yer.
Tamam, doğru, doğru.
Normal değil mi?
Turistik bir yer
Halkın durumunu sor. Sen bana
ama her yer öyle. Sıkıntı yaşayan insanlar da var.
iki çocuklu babaların durumunu soruyoruz.
Var. Şu kızların haline var.
Hı? İşte bunun sebepleri ne sana göre?
Sıkıntı yaşayan insanlar da var. Abi işte pahalılık.
İşte pahalılığın sebepleri ne?
Ya işte pahalılık, enflasyon, pahalılık var yani, bu bir gerçek.
Ya enflasyonu ve pahalılığın sebepleri ne?
Allah'ım ya, sebepleri.
Neden kaynaklanıyor?
Şimdi bak tamam, her şeyi geç. Pahalılık, ekonomi var. Ben bir şey anlatacağım.
Anladım.
Bak. Mesela dün kuşbaşılı pide söyledik, tamam mı, dükkana.
Tamam.
Patronun oğlu söyledi.
Tamam.
Patronun oğlu söyledi.
Tamam.
Ulan tamam, fahiş fiyat koyuyorsun buna.
Heh.
160 TL.
Bir pide mi?
Bir tane pide.
Bir buçuk değil yani.
Bir buçuk değil. Bir tane pide her neyse fahiş fiyatını koyuyor.
He. Evet. Hı.
Şimdi küfür edeceğim, etmiyorum.
Tamam.
Ulan karaktersiz adam.
Etmiş kadar oldu. He.
Fahiş fiyat koyuyorsunuz, içine de doldursanıza, hakkını versenize.
Sebzeyi daha mı çok koymuş?
Sebzeyi de eti koyacaksın.
Eti az mı koymuş işte?
Pahalı yazıyorsun zaten.
Eti az mı koymuş?
İşte eti de malzemeden kaçıyor.
Sen ne iş yapıyorsun?
Ha?
Sen ne iş yapıyorsun?
Ben bujiteri, ben tezgahtarım.
Bujiteri, tezgahtar.
Ha. Evet.
Baban ne iş yapıyor?
Babam emekli olacak o bitti.
Ya esnaflık falan yapıyor musun? Onu sordum.
Yok, bıraktı o.
He?
Bıraktı o bunu.
Bijuteride ne satıyorsunuz siz?
Ya ben tezgahta işte şeyim.
Ya tezgahta ne satıyorsunuz?
Toka moko bir şey yok.
Toka falan satıyor. Mesela tokalar kaç para aralığında fiyatlar?
Değişiyor abi, 10 lira, 12 lira, 15.
İşte soruyorum kaç para?
Değişiyor işte 10, 15, 20.
10, 15, 20. Bundan 3-5 sene önce 50 kuruş 1 liraydı bu tokalar.
Abicim ama bak adam demek istediğimi anlamadı.
Senin patron da mı fırsatçı? Senin patron da mı fırsatçı?
Ya benim patron fırsatçı değil.
Onu soruyorum.
Değil de ben buna diyorum bak, kuşbaşı pide.
Tamam da 50 kuruşluk 1 liralık tokayı niye 15 liraya satıyor onu soruyorum.
Allah Allah. Abi öyle pahalandı, ben onu
Sana cevap vereyim mi?
He.
demiyorum ki ya.
Sen yem misin, yemci misin?
Ne demek?
Sen diyorsun ya 10 liralık toka, şimdi 3 liralık toka, niye 10 lira?
Hı. Hı. Hı.
Sen gidiyorsun bu adama soruyorsun 10 liralık toka niye şimdi 3 liraydı?
Hı.
Adama soruyorsun. Yem misin, yemci misin? Yani
Ne anlamda soruyorsun bunu?
devlet aleyhine mi aleyhine mi?
Devlet ne?
Devlet biziz. İyisiyle kötüsüyle her şeyle biziz.
Tamam. He.
Z dayı bir şey daha gidip bak benim vaktim yok.
Hepimizin herkesin kendine göre sıkıntısı var baba.
Bir şey daha soracağım. Tayyip Erdoğan'ı bana sorarlarsa ne diyeceğim biliyor musun?
Ben Tayyip Erdoğan'ı sormadım ki.
Bir dakika soracaksınız ama.
He, sen soruyorsun, sen cevaplandır o zaman.
Soracaksınız. Gençliğini bu ülkeye adamış. Bu insanlar için gençliğini feda etmiş. Bu milletin namkörlüğüne uğramıştır. Bunu derim yani.
Namkörlüğüne uğramıştır. Milli irade ne oluyor? Milli irade. Milli irade.
Ben sana bir söyleyeyim mi? Ben sana bir söyleyeyim mi? İyisiyle kötüsüyle herkes bu devlette yaşıyoruz. Devletimize göz olan gözü çıksın. Sen burada röportaj yapıyorsun ya 10 lira. Evet, ben bundan 18 sene 15 sene önce 50 kuruşa bir tane salam ekmek alıyordum. Doğru.
Doğru.
Burada fakirlik, pahalılık artıyorsa bu falan kişinin suçu değildir.
Kimin suçu işte? Ben onu soruyorum.
Hepimizin suçu.
İşte yani bu fiyatların bu kadar yükselmesinin sebepleri ne?
Hepimizin suçu.
Sana soruyorum o zaman.
Ya çalışan çok pahalılığın artması ya vardır sebebi yani.
Sebebi ne sebebi? Sebebi ne? İşte ne? Sana göre ne?
Mesela nasıl olabilir?
Sana göre ne?
Nasıl söyleyeyim bilmiyorum ki.
He? Niye yükseldi bu kadar?
Sebebi ne?
Kiralar niye bu kadar yükseldi? Ne peynirin, zeytinin fiyatı niye bu kadar yükseldi?
Devir
Şu aldığım montun fiyatı niye bu kadar yükseldi?
değişti çünkü devir değişti çünkü.
Sebepleri ne? Ya devir değişti de ya devrin suçu mu? Bunda suçlu olan kim?
Hem devrin suç, devrin de suçu hem zamanında suçu baba.
Zamanın ve devrin suçu.
Evet. Evet yani. Bunun iyi ve kötüsü yok.
Teyze gel konuş hadi. Market sahipleri.
Ben sana bir söyleyeyim mi? Devlet ayetlerine iyi veya kötü konuşmasının umurumda bile değil. Yani şurada 3-5 kuruş milletin önünde diz çöpeken yani devletime bezevale unutmasın. Yem misin yemez misin kelimesini sana bunu söyledim çünkü adama diyorsun hani falan filan, yani amacın nedir yani?
Amacım ne benim?
Ha, devlet aracına şey mi yapmak nedir yani?
He?
Orada sen az önce söyledin ya.
Sen şimdi devletini seviyorsun.
Evet, elhamdülillah seviyorum.
Ben?
Ben seviyorum. Ben sana seviyor musun?
He?
Seviyor musun?
Ben sevmiyor muyum yani?
Ben seviyor musun?
Sana göre diyorum.
Sana bilmiyorum yani. Ben seviyorum devletimi.
Ben seni sevdiğini düşünüyorum da sen benim sevdiğimi düşünüyor musun?
Ben düşünmüyorum açıkçası.
Düşünmüyorsun. Tamam, teşekkür ederim.
Ben devletimi seviyorum.
Teşekkür ederim. Sen devletini seviyorsun, biz sevmiyoruz.
Paşalar Kürt. Ben
Devlet nedir?
Tamam.
Kürdüyle, Türküyle, Arabıyla,
Sordum da devletin yani.
Devlet nedir devlet?
Niye abi?
Kürdüyle, Türküyle, Arabıyla, Çerkeziyle yaşayan bir ülkeyiz.
Devlet kimdir?
İnadı olan varsa inatlaştığı yerden ölsün. Bize merhametsizleri Allah musallat etmesin. Zulme uğrayan zulmetmeden uğramasın.
Şimdi
Ben Kürdüyle de Arabıyla de gerillasıyla da oturmuşum. Sıkıntı yok. Bize abi yemek parası verecek bir adam varsa, yemek parası verecek adam varsa başımın üstüne. Gerisi umurumda değil. Biz sokakta kalıp sokakta büyümüşüz. Burada yarın öbür gün bir savaş çıksa kusura bakma, yumuşak yatağınıza yatıyorsunuz. 3-5 tane adamın hakkı burada 3-5 peçelinin 3-5 tane Allah dostunun hürmetinden bu ülke ayakta duruyor.
3-5 kişiden 3-5 yani 3-5 tane 3-5 tane peçeli adam. Yani burada savaş çıksa bu başka bir ülke bizim ülkemiz baba. Bunu sakın unutma.
Z dayı, arkadaşlar bir soru
Kim savaşır bu ülke için?
Ben
sorabilir miyim?
He?
savaşırım baba.
He?
Ben savaşırım.
Ben
Sen de savaşmak, sen kendi sorunu kendin cevap ver.
Sana bir şey sorabilir miyim? Diyanet İşleri Başkanı Audi 6 arabayı teslim edip A8 istemiş.
Evet. Evet.
Günlüğü 39 milyardan.
Ya onun ben anasını.
Ayrıca 4 tane daha makam aracı var. Tamam mı?
Onun ben
Bu diyor ki çıktı diyor ki işte şükredin diyor. Peki bu helal midir buna?
ya ben sana bir söyleyeyim mi?
Bence helal değildir ya.
O adamı
Milletin hakkını kim yiyorsa ben helal etmiyorum ya.
ha bak kim hakkını yiyorsa Allah belasını versin.
Niye insan...
Bulundukları makama güvenerek insanlara itlik yapanın anasını sikeyim. Tamam mı?
küfür etme.
Ya ben söylüyorum baba. O adamlar ama şimdi sen diyeceksin ki elin cübbelisinde araba var niye bizde yok?
Yok, küfür etme. Küfürsüz konuşalım.
Bir meşhur bir laf var. Kafire var da Allah Allah diyene yok mu? Bir Müslümanlık fakirin kadri, bir insanın kadri olmaması lazım.
Kaderi değil. Hayır bu kader değil.
Hayır, çalışıp yani aza kanaat etmeyen çoğu bulamaz zaten. Ama o adam gerçekten bulunduğu makamını düşünüyorsa, insanların içerisine
Kader değil.
Şimdi sana bir örnek vereyim mi?
gidip yardımcı olmuyorsa onun kişilik karakter meselesi, anladın mı?
Kardeşim bana bakar mısın? Bana bakar mısın? Bana döner misin?
Ha.
Sana bir örnek vereyim o zaman.
Bir abi.
Hani devlet falan dedin ya.
Evet.
Hani devleti kötülememek lazım falan dedin ya.
Evet.
Şimdi örnek, hayır örnek vereceğim ben sana.
Abi devleti istediğin kadar kötü. Beni ilgilendirmez. Evet.
Örnek vereceğim. Şimdi ben bir Fenerbahçeliyim.
Evet.
Tamam mı? Fenerbahçe takımı başarısız oldu.
Evet.
Başarısız oldu. Şampiyon olamadı.
Evet.
Kaleci bacak arasından gol yedi.
Evet.
Tamam mı?
Evet.
İyi bir kadro çıkartamadı.
Evet.
Olamadı, kaybetti.
Evet.
Şimdi ben teknik direktörü suçlarsam, bak teknik direktörü suçlarsam, kaleciyi suçlarsam, libero'yu suçlarsam, bu o takıma karşı bir hareket mi yapmış olurum yoksa o takımı daha mı çok seviyor olurum?
Sevdiğin anlamına geliyor.
İşte sen niye beni suçladın biraz önce? He?
Çünkü ben
Ben bak ekonomik anlamda bir hata, bir saniye.
Allah evet eski
Ekonomik anlamda bir hata, arıza varsa, halk rahat geçinemiyorsa, ama sözümü bitireyim.
haktır. Doğru, doğru hak. Doğru hak
Yani geçim sıkıntısı yaşıyorsa, biz de bu ekonomiyi yönetenleri eleştiriyorsak, o zaman ben devletimi ve halkımı seviyor muyum, sevmiyor muyum?
var, doğru. Haktır. Ben bir şey demiyorum. Seviyorsun zaten muhalefet.
Demin öyle demedin ama.
Şimdi bak muhalefet olmazsa iktidarın manası yoktur. Evet, kusur çoktur.
Heh, demokrasilerde nedir önemli olan, değil mi?
Bundan bir 15 sene öncesine, 20 sene öncesine biz buğdayımızı, arpamızı, bilmem ineğimizi yaparken şimdi milletten biz yurt dışından inek alıyoruz, domates bilmem ne alıyoruz. Bu doğru.
Tamam, aynı noktaya geldik.
Ama doğru, güzeldir.
Teşekkür ediyorum.
Mümin insan kusursuz olmaz.
Teşekkür ediyorum.
Kusursuz olan Allah ve dindir. Yani biz birbirimize yardım etme.
Yani ben bunu burada, sen bana dedin ki sen yemci misin, yemliyor musun, yemci misin dedin.
Ben birbirimize yardımcı olmazsak olmaz.
Yani ben devlete karşı burada bir hareket yapıyormuşum gibi ima ettin.
Hayır. Ayşe ve Kela. Ben sana dedim ki, sen orada dedin ki, hayır ben orada benim kötü. Evet ben de sokakta dışarıda kalıyorum açıkçası.
Ya adam pideden örnek verdi. 160 liraya dedi pide satıyor dedi.
Evet.
Ben de dedim sen 5 sene önce 3 liraya sattığın tokayı bugün kaça satıyorsun dedim.
Evet. Mesela az önce ben dedim.
Demek ki sen de fırsatçısın o zaman.
Mesela buğday alırken millet bizden inek falan alırken biz şimdi yurt dışına ithal ediyoruz. Mesela zaten bunlar kıyamet alametleri baba. Fuhşiyatın artması, zinanın artması.
Çözüm ne çözüm? Çözüm.
Abi herkes kendi ateşini kendi götürür.
Senin çözümün ne? Senin çözümün ne?
Kendini kurtaran kurtardı. Bir iş bulup çalışmak, insanlara hani diyor, insanlara faydalısı olmayan ölülerden say der bir Hazreti Ali radıyallahu anh.
Tamam.
Kendini kurtaracaksın, ehline, ehl beytine, evladına, çevrene faydalı olacaksın. Gerisinin hani umurumda değil.
E tamam da bir kısım insanlar için o ortam sağlanmazsa yöneticiler tarafından o insan kendi başına o ortamı nasıl sağlasın?
Evet, yani yapabilirim. O adam da gidip sormazsa, adam derdini anlatmazsa o adam nereden bilsin?
Hı.
Evet.
O adam gidip oturduğu yerde,
E biz de mikrofon uzatıyoruz, derdinizi anlatın, yöneticiler dinlesin, düzeltsinler diyoruz işte biz de.
valla ben dışarıda kalıyorum.
Hı.
Benim bir cebimde 30, sokakta yatıyorum.
Sokakta mı yatıyorsun?
Cebimde 30-40 lira param var.
Homeless'sin yani.
Ha?
Homeless derler yurt dışında.
Ben bilmem.
Evsiz evsiz ya.
Benim normalde evim var.
Sokaklarda yatıyorsun yani.
Küçükçekmece Kanarya'da oturuyorum. Ailem de var. Ama ben eve gitmek istemiyorum.
Ailenin yanına niye gitmiyorsun? Neden gitmek istemiyorsun?
Bazı yaşadığım sıkıntılardan
Hı.
dolayı ben de dışarıda kalıyorum. Çemberlitaş'ta bir mekanda kalıyorum. Var ya, parası olan varsa gelsin versin. Beni ilgilendirmez. Ben yani öyledir yani. Anladın?
Ne kadar zamandır dışarıdasın?
Ben normalde 17 yaşımdan beri sokaklarda kalıyorum.
Kaç yaşındasın şu anda?
Şu an 33 yaşındayım.
16 senedir dışarıda mı kalıyorsun?
Ben 17 yaşımdan beri sokaklarda kalıyorum. 33 yaşındayım. Bir hafta önce eve gittim. Bir ay dışarıda kalır, 2 gün eve giderim. Bir hafta önce eve gittim. 2 gün evde kaldım ama bugün çıktım. Belki ne zaman gideceğim de Allah alem. Yani şuradan geçsem başıma bir bela gelmedi muamma yani.
Bunun sebebi ne? Neden böyle yapıyorsun? Neden mesela sokakta kalıyorsun da ailenle kalmıyorsun?
Hem kullandığım maddelerden dolayı halüsinasyon görüyorum.
Maddelerden dolayı.
Hem de sıkıntılarımdan dolayı çözüm.
Bir kısım bu konularda yardımcı olan dernekler var.
Hem psikolojik
Gitmeyi düşünür müsün? Gitmeyi düşünür müsün?
mesela bilmiyorum Allah alem. Hem psikoloji hem şeytanı hem yani hem maddi hem manevi çok sıkıntılarım olduğum için, evimin içine rahat yatamadığım için, gördüğüm varlıklardan korktuğum için, sağlık problemleri yaşadığım için gördüm ama ben artık benim rukiye tedavisi maddeyi bırakıp rukiye tedavisi görmem lazım.
Tedavi gördün mü?
Ben yıllardır ilaç tedavisi görüyorum. Sadece beni uyutmaktan, sakinleştirmekten başka bir çare, bir şey değildir. Ben sadece maddeye bırakıp rukiye tedavisi görmem lazım. Yani odur yani. Ben çünkü madde
Bak ben sana en iyi
Telefonun var mı? Kullanıyor musun?
kullanıyorum.
tedavi yöntemini söyleyeyim mi?
He?
Var.
Akıllı telefonun var mı?
En iyi tedavi yöntemi.
Var.
Orada bir kısım dernekler var. Oralara gir, bir müracaat et. Seni bir o ortama alsınlar.
İnşallah.
Burada bir arkadaşımız vardı.
Çünkü
Aldılar. Kurtardılar yani.
ben madde kullanıyorum.
Sana da el atarlar.
Çünkü ben evimin içinde, çünkü ben yatıyorum, kalkıyorum, camiye gidiyorum.
İşte o maddeden de kurtulursun inşallah.
Sen inançlısın değil mi?
Hep elhamdülillah.
Ha. Kur'an-ı Kerim'in en uzun suresi Bakara suresi.
Bakara suresi, evet.
Onu oku. Yasin suresini oku.
İşte ben sana bir şey, ben size bir şey söyleyeyim.
Rahman suresini oku.
İsminiz nedir?
Felak, Nas onları oku.
Ben sana bir şey söyleyebilir miyim? İsminiz nedir?
Bir şeyin kalmaz Murat.
Murat abi, işte ben o Bakara suresini okuduğum zaman ne oluyor biliyor musun?
Bana köpek gibi saldırıyorlar.
Kim?
Kim saldırıyor?
İşte o gördüğüm varlıklar.
Sen oku.
He,
Bak sen oku.
Hani o varlıklar
varlıklarsa he.
Demek ki onları rahatsız ediyorsun.
istemiyorlar. Çeki.
Demek ki onları rahatsız ediyorsun.
Onlar zorlanıyor. Öyle işte ha.
Bak Saffat suresinin ilk 10 ayetini oku. Rahman suresini oku.
Es-safat safı falan.
Bakara suresini oku. Yasin suresini oku. Felak Nas. Onları 8'er defa oku. Bir şeyin kalmaz.
Bence senin terapi görmen lazım.
İnşallah. O baktın o da olmuyor.
Destek alman gerekiyor.
Doktora da git.
O sağlık merkezlerine evet kesinlikle kesinlikle.
Doktora git. Tamam.
Öyle yani.
Kesinlikle.
Tabii tabii.